Didem Madak'ın İris'in Ölümü şiiridir. Bugün kalbimi eski bir plak gibi öyle çok tersine çevirdim ki, bazı şarkılar vardır, cızırtılı bir yağmur gününü anlatır. Uzaklarda süren sarı yağmurluklu bir hayatı. Deniz bazen kendini kaldırımlara fırlatır. O zaman bir yavru yengece bakan insanların şarkısı olurdu o şarkının adı. Keşke ismim İris olsaydı. Keşke ismim herkese sarı yağmurluğuyla koşan hayatı anlatsaydı. Bazı şarkılar vardır. Ellerim kocamanlaşır, tuhaflaşır. İşte o ellerimle herkese çamurlu şiirler uzatsaydım. Hepsi çok kirli olsaydı Tanrım. Bazı şarkılar vardır. Kırmızı akşam sefalarını anlatır. Karanlığın kalbinde yalnız açmanın acısını, komşu kadınların basma elbiseli konuşmalarını, geceyi onlar bahçeye taşırdı. Ben ne zaman öleceğim Tanrım? Sabah olunca mı? Keşke birkaç dakikayı ipek mendillere sarıp saklasaydım. İrileşen, gitgide irileşen ağaç gibi. İsmi nedensizce iris oluveren bir ağaç gibi. Şu odanın ortasında dursam. Saat kuleleri dökülürdü damlarımdan Tanrım. Artık sarı yaprakların ölü olduğuna inanmıyorum. Bazı şarkılar vardır. Kanatlarında yağmuru taşıyan kelebeği anlatır. Kırmızı bir çakmak gibi neşeli ölmek olurdu o şarkının adı. Ardında yalnızca nemli sigaralar bırakmanın acısı. Keşke ismim İris olsaydı. Keşke ismimin bir anlamı olmasaydı. Herkes çıkarsın kalbini o çirkin mücevher sandığından ve herkes onu birbirine fırlatsın Tanrım.